Ne oluyor lan? Roblox eklendi sanırım. Roblox oynayacaktım, böyle bir şey oldu. Alt tarafı burada gözüküyor ki sonra sürükle yazıyor. Daha doğrusu gidip geliyor. Ona bastım. Bir baktım uygulama çöktü. Hatta mouse'a tıklıyor. Karakter hareket etmiyor. Roblox çöktü. E S C de çalışmıyor bakın. Basılı tutuyorum, hala oluyor. Lan. Basılı tutunca bir durdu gibi. Yani bana öyle geldi de. Abi. Abi. Ee, uygulama gitti.